E, TARSİM iki bin beş yılında devletin bünyesinde olan bir şirket tarafından tamamıyla çiftçiye özel bir sigorta şirketi olarak çiftçimizin tüm hasarlarını, ürününü, arazisini, hayvanını ödemekle alakalı bir şirket kuruldu. Buna da TARSİM şirketi denildi. E, TARSİM'in doğal afetlerin tamamı bilindik üzere doğal afetler dolu, sel, yangın, heyelan. Bunlara ek olarak ürünlerde pancar ve patateste don teminatı eklendi. Ayrıca ayçiçek ürününde de kuşların verdiği zararlar eklendi. Olaki yangınlara e, istinaden ilk önce yaptırdığı şirkete başvuru yapacak. Sonra eksper gelip eksper tutarlarını hesaplayıp sigorta şirketinin bilgisini verip on gün içinde de raporunu kapatıp ödemesini yapacak. Şimdi özellikle çiftçi kayıt sistemine kayıt olması gerekiyor. İl ve ilçe tarım müdürlüklerinde hayvan yapısı veya arazi yapısı güncelletmesi gerekiyor. Sonra biz acentelere gelip poliçesini düzenlettirebilir. Toplam ilimizin üç bin beş yüz hektar araziye sahip. İlimizin toplam arazi bütünü üç yüz beş bin hektar araziye sahip, altmış üç bin hektar arazisi sulu, iki yüz kırk iki bin arazi, hektar arazide kuru tarım olarak yapılmaktadır. Bunlar iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş verilerine göre de yaklaşık elli milyon poliçe üretimi oldu. on sekiz milyon üretimde hasar ödendi. E, ya yaklaşık ortalama yüzde sekizlik onluk gibi bir tarım e, sigortası bulunmaktadır. Öncelikle tabii ödenilen primi anlatalım. Çıkan primin yüzde ellisi devletten, yüzde ellisi çiftçiden ödeniyor. Çıkan primin e, mesela dagar verimi, ürün verimi, bunları baz alınarak karşımıza bir bizim sistemde bir prim çıkıyor. Buna istinaden e, o primi tamamıyla sigorta şirketi ödemek zorunda, TARSİM ödemek zorunda. üç yüz dagarlık bir arazide ortalama bin beş yüz lira, yarısını yedi yüz ellisini devlet, yedi yüz ellisini çiftçi ödüyor. üç yüz dagarlık bir arazide otomatikman sistemin buğdayın birim fiyatına istinaden hesaplama sistemi var. O hesaplama sistemi üzerinden poliçede örnek vermek gerekirse tabii iki yüz bin liralık bir ürün verimi çıktığında bunun tamamıyla e, ödemesini yapılıyor. Doğal afetler son beş yılda artık tamamıyla iklim şartları nedeniyle değişti. Yani risk gerçekleşmeden önce, başa olay gelmeden önce bunlar yapılması gerekiyor. Tabii bir ev bir araba gibi değil. Açık alanda olan bir şey. Çiftçimizin zaten yıllık bir, bir defa olan bir harmanı e, tabiri caizse. E, bunları daha önce gelip bizlere sigortasını yapıp kendilerini güvence altına almaları gerekir.